Geçtiğimiz günlerde istifa eden Pakistan Başbakanı Navaz Şerif, kardeşi Şahbaz Şerif'i halefi olarak gösterdi. İktidarda bulunan Pakistan Müslüman Birliği Nawaz Partisi, Şahbaz Şerif'in başbakan adaylığını desteklerken altmış beş yaşındaki valinin öncelikle görevinden istifa ederek yapılacak olan ara seçimlerde meclise girmesi gerekiyor. Muhalefet lideri İmran Han ise bu seçimi eleştirenler arasında.
Political parties don't have democracy in them.
Siyasi partilerin kendi içlerinde demokrasi yoktur.
They are family parties.
Bunlar aile partileridir.
They're basically uh, families run the party.
Kısaca partiyi aile üyeleri yönetir.
Actually, it's like a form of monarchy.
Bu da kendi içerisinde monarşik bir yapı demek.
What they hope to do is to have an interim prime minister, and then he'll be replaced by the brother Shehbaz Sharif.
Yapmak istedikleri öncelikle parti içerisinden geçici bir başbakan belirlemek. Sonra kardeş Şahbaz Şerif onun yerine geçecek.
But the problem is that Shehbaz Sharif himself has been implicated in corruption.
Sorun şu ki Şahbaz Şerif'in kendisi de yolsuzluğa karıştı. Öte yandan eski Petrol Bakanı Şahit Hakan Abbasi'nin de kırk beş gün süreyle geçici olarak başbakanlık görevini üstlenmesi bekleniyor. Pakistan Yüksek Mahkemesi yolsuzluk iddiaları nedeniyle mevcut Başbakan Navaz Şerif'i kamu görevinden men etmişti. Pakistan'da hiçbir sivil başbakan beş yıllık görev süresini tamamlayamadı.